Full Enerji'ye hoş geldiniz. Beşiktaş'ın transfer gündemini konuşuyoruz. Beşiktaş transfer sezonunda çok önemli takviyeler yaptı kadrosuna biliyorsunuz. Son olarak Miralem Pjanic transferiyle bayağı bir sükse yaptı ve bu transferin son gününde yine önemli bir ismi kadrosuna katacak gibi görünüyor. İspanyol haber sitesi todofichajes.com'un paylaştığı bir bilgi bu. İspanyollara göre Beşiktaşlı kurmaylar bu transferi akşam saatine kadar taraftarlarıyla paylaşmış olacaklar. Transferin detaylarına birazdan geçeceğiz ama öncesinde ufak bir isteğimiz, ufak bir çağrımız olacak sizlere. Kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz çünkü bu şekilde sizler abone oldukça bizler de videolarımızı daha fazla Beşiktaşlı taraftara, siyah beyaz renklere gönül vermiş insanlara ulaştırma, izletme şansına sahip olacağız. Destekleriniz bizim için önemli. Hadi başlayalım. Bakalım Alfredo Morelos konusunda gelişmeler ne yönde? Transfer döneminin son günlerinde Alex Teixeira, Michy Batshuayi ve Miralem Pjanic'i kadrosuna katıp sükse yapmıştı Beşiktaş biliyorsunuz. Ve transferin bu son gününde bir sürpriz hamle daha yapmaya hazırlanıyor. Forvet mevkisi için elinde Batshuayi, Larin, Kenan Karaman ve Güven Yalçın'ı bulunduruyor siyah beyazlar. Glasgow Rangers'ın golcüsü Alfredo Morelos için de girişimlere başlamış durumda. İspanyol haber sitesi todofichajes.com'da yer alan bir haber bu. Aktarılan bilgilere göre Beşiktaş, Glasgow Rangers'tan ayrılmak isteyen Kolombiyalı golcü için İskoç kulübüyle ilk teması kurdu. 25 yaşındaki oyuncuyu Rus devi Zenit St. Petersburg'un da istediği kaydediliyor haberde. Avrupa'nın birçok liginde transfer döneminin sona erdiği hatırlatılırken Morelos için en iyi alternatiflerin Türkiye ve Rusya olduğu belirtiliyor. İlgili haberde Glasgow Rangers transferde tok satıcı oynamakta. Kiralama formülüne ise sıcak bakmadığı ifade edilmekte. Morelos için en az 15 milyon euro bonservis bedeli istiyor Glasgow Rangers. Evet, asıl mevkisi forvet Alfredo Morelos'un, bunun yanında kanatlarda da görev yapabiliyor. Oyuncu Glasgow Rangers kariyerinde 100. gole doğru ilerliyor. İskoç ekibinde görev yaptığı 189 maçta rakip fileleri 97 kez havalandırdı. 25 yaşındaki santrafor 44 asist yaparken toplam 141 gole direkt katkıda bulundu. Kolombiyalı forvet profesyonel kulüp kariyerinde 258 resmi maçta görev aldı. Morelos bu periyotta rakip fileleri 143 kez havalandırırken 57'de asist yaptı. Morelos geçtiğimiz sezonda ise 44 resmi maçta forma giydi. Bu maçlarda 17 gol ve 13 asistlik performans sergiledi. Kolombiyalı forvet milli takım formasıyla 10 maçta 1 gol atarken bu sezonsa Glasgow Rangers'la 7 resmi maçta 3 gol atmayı başardı.
Alfredo Morelos, Glasgow Rangers'ın forveti ve todofichajes.com adlı İspanyol haber sitesine göre Beşiktaş bu transferi gerçekleştirecek transferin bu son gününde. Bakalım eğer gerçekten transfer gerçekleşirse bu Beşiktaşlı taraftarlar için büyük bir sürpriz olacak. Aynı zamanda bu transfer takıma mutlaka katkı yapacaktır diye düşünüyoruz. Şimdi Alfredo Morelos'un takımı Glasgow Rangers adına kaydetmiş olduğu birbirinden güzel gollerle baş başa bırakıyoruz sizleri. Bu arada eğer olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı da bekliyoruz. Çünkü bizler de bu şekilde videolarımızı daha fazla Beşiktaşlı taraftara ulaştırma, izletme şansına sahip olacağız. Bu açıdan destekleriniz bizim için önemli ve çok kıymetli. Alfredo Morelos takımı Glasgow Rangers adına nasıl goller kaydetmiş, izlemeye devam edelim.